Dünyada bazı kaybolma vakaları var ki yıllar geçse de zihinlerimizde soru işaretleri bırakmaya devam ediyor. Bir insan hiçbir iz bırakmadan ortadan nasıl kaybolabilir? Aradan onlarca yıl geçmesine rağmen neden hiçbir ipucu bulunamıyor? Bugün, tarihin tozlu sayfalarına karışan ama hala cevapsız kalan beş kaybolma vakasını sizlerle paylaşacağım. Belki de bu insanların hikayeleri sizlere kaybolan bazı ipuçlarını düşündürtebilir. İlk vakamız, dünyanın en ünlü pilotlarından Amelia Earhart. bin dokuz yüz otuz yedi yılında dünya çevresinde uçuş denemesi sırasında ortadan kayboldu. Pasifik Okyanusu üzerinde uçağıyla birlikte kaybolan Earhart, arkasında pek çok soru bıraktı. Arama çalışmaları yıllarca sürdü, hatta denizaltı araştırmaları bile yapıldı. Ancak hiçbir iz bulunamadı. Peki, uçağa ne oldu? Pasifik'in derinliklerinde mi kaldı? Yoksa başka bir yerde mi sonlandı? İşte, Earhart'ın kayboluşu, hala gizemini koruyan bir muamma. İkinci vakamız, bin dokuz yüz kırk beş yılında Amerika'da Sodder ailesinin başına gelen korkunç olay. Ailenin evi Noel gecesi yanarken, çocuklarından beşi kayboldu. Evde yanık izlerine bile rastlanmadı. Annesi ve babası, yıllarca çocuklarının kaçırılmış olabileceğini düşündü. Ev yandığında çocukların kurtulduklarına dair ipuçları ortaya çıktı. Ancak yine de hiçbir iz bulunamadı. Kimdi onları kaçıran ve neden? Bu trajik olay, yıllardır bir sır olarak kalmaya devam ediyor. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında D B Cooper isimli bir adam, bir uçakta hava korsanlığı yaptı ve fidye olarak aldığı paralarla birlikte uçaktan paraşütle atladı. Ondan bir daha haber alınamadı. Gerçek kimliği asla ortaya çıkmadı, ne de paraların çoğu bulundu. F B I yıllarca süren araştırmalara rağmen kim olduğunu bulamadı. Bu olay, F B I'ın çözmediği en ünlü vakalardan biri olarak kayıtlara geçti. D B Cooper nereye gitti ve parayı nasıl harcadı? İşte gizemli kaybolmalar arasında çok merak edilen bir örnek daha. Kuzey Carolina'dan Asa Degree, iki bin yılında bir gece aniden evden çıktı ve bir daha geri dönmedi. Küçük yaşta olan Asa'nın kaybolması halkı derinden etkiledi ve yıllarca süren bir araştırma başlatıldı. Ormanda çantasının bulunması dışında hiçbir iz bırakmadı. Peki, küçük bir çocuk neden gece evden çıktı ve nereye gitmiş olabilirdi? Asa'nın hikayesi hala gizemini koruyan vakalardan biri. Son vakamız, Brandon Swanson. iki bin sekiz yılında Minnesota'da arabasıyla bir kaza geçiren genç, ailesini arayıp yardım istedi. Ancak konuşma sırasında bir anda çığlık attı ve telefon kesildi. Sonrasında hiçbir iz bırakmadan kayboldu. Brandon'un kaybolması birçok teoriyi de beraberinde getirdi: yabani hayvan saldırısı, düşme, hatta kaçırılma ihtimalleri tartışıldı. Ailesi, onu bulabilmek için uzun yıllar uğraştı ama ne yazık ki hala bir iz yok.
Evet, arkadaşlar, kaybolan insanlar ve çözülmemiş vakalardan sadece beşini sizinle paylaştım. Bu tür hikayeler, bizleri bilinmeyenle yüz yüze getiriyor ve zihinlerde gizemli sorular yaratıyor. Eğer bu tarz içerikler ilginizi çekiyorsa, lütfen kanalıma abone olun, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Belki sizin de bu vakalar hakkında düşünceleriniz vardır. Yorumlarda paylaşırsanız birlikte tartışabiliriz.